Cosby Box şeker sakız oyuncaklı kutusuyla karşınızdayız. Ee, şu an mentollü sakız. Bu da kuru avokado yardımcılarım. Bu kutuyu ben de ilk kez açacağım. Çok heyecanlıyım. Şuradan açma yerleri var. Evet, bir şeyler gözükmeye başladı. Şuradan şurayı da açalım. Ben de ilk defa açacağım. Çok çok heyecanlıyım. Ve evet, kutu çıktı içinden yarısı. Bazı yabancısı. Bunlardan file demiyoruz bir şey bir şey. Şimdi içinden galiba yarısı çıkacak. Ben de ne demek olduğunu bilmiyorum bunların. Bunlar seksen doksan yıllar, yıllarında da varmış. Ve dövme çıktı içinden. Oyuncak da çıktı. Sırasıyla ürünleri inceleyelim. Oyuncak çıktı böyle. Onları, onları yapacağım, göstereceğim size. İkinci olarak bir tane dövme çıktı. Ben dövme yapmıyorum kanser diye. Ama eşyaları falan yapıyorum. Bir de şekerli çilek aromalı sakız Cosby diye. Şimdi oyuncakları yapacağız. Arkadaşlar bunu ne demek olduğunu anladım. Burada görseli veriyorlar. Tabii bunlar daha doğrusu çocuklar için ama ben bebekler için ama sizin için aldım bence. Öğretici bunlar. Bu resim yarısı. Burada hangi dilce bilmiyorum. Şurada yazıyor satmalarım bilmiyorum. But buradaki dillerin çevirisi yani. Burada bizim dilimiz. Burada bilmiyorum. Ben bunların ne olduğunu çözdüm. Şimdi şu bunların kutularını açmamı biraz zor. Yırtacağım o yüzden. Mecbur. Oyuncak yapımı çok kolaydı. Parçaları birleştiririm. Ama şu ayağı takma, takmak çok zordu.
Evet arkadaşlar, Cosby Box sürpriz yumurtamızdan, öğretici yumurtamızdan bu oyuncak çıktı. Şimdi size dövmeyi yapacağım ama bir tane eşyama. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle burada kullanım kılavuzu var. İlk önce şu, yok tersten tutuyorum galiba. Ha, ilk önce çıkartacağız, sonra yapıştıracağız, sonra işte öyle öyle bir şeyler yapacağız. Bunu sizin gözlerinizin önünüzde yapacağım. Şuradan bir yerden çıkmıştı gördüğümde. Hı, şuradan çıkıyormuş. Evet arkadaşlar, çıkardım ben bunu. Şimdi